İstanbul Esenler güne patlama sesiyle uyandı. Fevzi Çakmak Mahallesi Orhan Gazi Caddesi'ndeki bir kafede saat 6:30 sıralarında büyük bir patlama meydana geldi.
Bir uğultu oldu. Uğultudan sonra birden patladı. Patlayınca zaten duman, bir bayan sesi geldi zaten. Bayan vardı, erkek sesleri geliyordu.
Patlama sonrasında kafede yangın çıktı ve alevler bir anda tüm kafeyi sardı. Panik içinde sokağa çıkan çevre sakinleri durumu itfaiyeye bildirdi. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri yangına müdahale etti. İçeri giren ekipler ikisi bayan 3 kişinin yerde yattığını gördü. Ekiplerin müdahale ettiği şahıslardan Yeliz Güler'le arkadaşının hayatını kaybettiği belirlendi. Yaralı olduğu belirlenen Emrah Karabulut ise ilk müdahalenin ardından Bağcılar Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Yangınla birlikte meydana gelen patlama çevreye de zarar verdi. Patlamanın etkisiyle bodrum kattan etrafa maden parçaları saçıldı. Kafenin girişinde park halinde bulunan bir otomobil kısmen yandı. Polisin olayla ilgili soruşturması devam ediyor.
Hoca eğil biraz hoca.